Acısını da sevincini de yüreğimizde hissedebilmeyi nasip eyle Allah'ım. Bize ümmet olma bilinci ver Allah'ım. Milletimize güç ver Allah'ım. Devletimize güç ver Allah'ım. Bize birlik ve beraberlik ver Allah'ım. İçimizdeki küçük ayrılıklarla bizi zayıf düşürme, dağıtma Allah'ım. Memleketimize, İslam beldelerine huzur ver Allah'ım. İnsanlığa vicdan ver Allah'ım. İnsanlığa insaf ver Allah'ım. Şehitlerimize, geçmişlerimize, amin diyenlerimizin geçmişlerine rahmet eyle Allah'ım. Yaralı olan kardeşlerimize şifalar ihsan eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, bu mümin kardeşlerimizin vefasına biz şahit olduk. Sen de şahit ol ya Rabbi. Şu saatte evlerinden, yurtlarından, diğer yerlerinden, yerleşim yerlerinden kalkıp gelip bu mabette bizimle beraber saf tutup mümin kardeşleri için duaya katılan kardeşlerimin adımına karşı sevap ihsan eyle ya Rabbi. Derecelerini âli eyle ya Rabbi. Dünyalarını ve ahiretlerini mamur eyle ya Rabbi. Bizleri razı olduğun kullarından eyle ya Rabbi. Birliğimizi, dirliğimizi daim eyle ya Rabbi. Düşmanlarımızı kahreyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, şu seher vaktinde yaptığımız duaları, münacatları kabul olunan duaların zümresine ilhak ve müstecab eyle ya Rabbi. Amin diyen kardeşlerimizden razı ol ya Rabbi. Buraya teşrif eden kardeşlerimizden razı ol ya Rabbi. Bizlerden razı ol ya Rabbi. Dünya ahiret saadeti bahşeyle ya Rabbi. Aile huzuru ver ya Rabbi. Dünyada da ahirette de umduklarımıza nail eyle ya Rabbi. Korktuklarımızdan hıfzı emin eyle ya Rabbi. Şu dünyayı şerefli bir şekilde iman üzere, Kur'an üzere, ameli salihle tamamlayıp huzuruna gelmeyi bizlere de nasip eyle ya Rabbi. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Rabbim sizlerden razı olsun.